Nasıl evlenebildin? Nasıl evlendin sen ya?
Soru sorması gereken kişi benim. Neredeydin sen? Niye şimdi çıkıp geldin?
Öldüm lan ben senin için öldüm. Öldüm lan. Yetmedi dirildim. Yetmedi hayatta kaldım. Yetmedi çıktım geldim.
Neredeydin? Allah'ın belası neredeydin?
Cehennemin dibinde.
İçimdeki acıyı sana anlatamam. Ne kadar acı çektim biliyor musun? Ben günlerce yemek yemedim. Günlerce uyumadım. Gözlerim kurudu be. Gözyaşlarım bitti. Bir saniye çıkmadın aklımdan. Bir saniye.
Hiç benim olmamış gibi davranma. Benim için her şeyi göze almamış gibi de. Öfkene ve gururuna aldanma. Vuracaksın bir gün bensizliğin dibine. Diyeceksin ki haksızlık etmişim. Aklında olacağım devirdiğinde 70'i. Arkandan kovalayacak geçmişin, diyeceksin neden bunu seçmişim? Sen de biliyorsun ki seni zor sevdim. Sana olan tutkum eline koz verdi. Aylar bu defterin üzerine toz serdi. Kim bilir kaç çerçeveye poz verdin. Düşüncelerime hayrandın evvelden. Sana dokundu başkasına el vermem. Seni almamı bekliyorken senden nasıl bir tavır bekledin ki benden? Tonla sorun varken hala aşamadığım, tanımadığım biriyle yaşamamı mı? Sen anlayamadın, sevmek aşamalıdır. Birini sevmek için önce yaşamalısın. Bunu çok denedim, sen kaçtın. Ağlamıyorum, gözüme sel kaçtı. 12,5 falandım, sen kaçtın. Büyüdükçe bütün neşem kaçtı. Bilirsin benim muhabbetim koyudur. Kavalsız güder sesim bir sürü koyunu. Senin için aşkanlık bir evcilik oyunu. Bu oyunda evim koynun, boynun. Bir Allah tektir, kalan her şey çoğul. Akıl ondan başka her şeye kın bulur. Mesele iftiraysa meseleye tokum. Allah mısın, nasıl var ediyorsun yoku? Kusura bakma, böyle olsun istemezdim. Ama böyle olmalıymış. Kusura bakma, böyle ölsün istemezdim içindeki ben. Böyle ölmeliymiş. Gömülmeliymişiz ayrı mezarlara. Görünmeliymişiz ayrı mecralarda. Kadere inanmak bir seçimdir. Fakat kader bir seçim değildir. Bana inanmak da seçimdi, inanmadın. Sevmekten önce insan inanmalı. İkna edemedim, bana inanmadın. Bir tane aşkım var, bin anlamı.
Sen beni hastalıklı sanıyorsun, söylesene kaç hastalıklı tanıyorsun? Sen beni şiirlerden tanıyorsun. Bu yüzden aşkı hastalık sanıyorsun. Öyleyse öleyim öyleysen, öleyim, öleyim öyleyse, öyleysen öleyim, öyle sev, öleyim düşünmeden. Ölüm özgür kılar ancak bir köleyi. Zerafetin felaketim. Erdin mi düşlerimi helak edip? Seni sevmek ne büyü ne lanetim. Seni sevmek geçmişin emaneti. Seni sevmek senden sonrakileri, senden öncekileştiriyor zamanla. Sevmek seni, senden sonraki yeri işgal ediyor beni tam anlamıyla. Benim için çoğulsun, bin çoksun. Seni bana bir değil, bir çoksun. Suçmuş seni sevmek ahlaken, kalbime yüklenmiş bir suçsun.